Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava 2 gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili gençler. Bir sonraki örneğimle yine aralarında asal sayılara devam ediyorum. Örnek. Bu 8. örneğimiz bu konuyla ilgili. Aralarında asal iki sayının toplamı, aralarında asal iki sayının toplamı 23'tür. Bu iki sayının çarpımının alabileceği, bu iki sayının çarpımının alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunuz. En büyük ve en küçük değeri bulunuz. Evet. Şimdi ben bu tarz soruların mantığını çok iyi anlamanız açısından bütün durumları tahtaya yazmak istiyorum. Ve bunu yaptıktan sonra bir sonuç çıkaracağız. Bundan sonra bu tarz bir soruyla karşılaştığınızda direkt o kuralı ya da o yorumu kullanarak bir hamlede bu soruyu çözebileceksiniz. Başlıyorum. Şimdi iki tane sayı varmış. Toplamları 23'tür. Ne olabilir onlar? 1 ile 22'yi toplarım 23'tür. Bu sayıları çarptığımda çarpım 22 olur. Doğru mu? 2'ye 21 olabilir.
2 ile 21'i çarparım. Sonucum 42 olur. 3 ile 20'yi toplarım 23 olur. 3 ile 20'yi çarparım 60 elde ederim. 4 ile 19'u toplarım 23 olur. 4 ile 19'u çarparım. Sonucum 76 olur. 5 ile 18'i toplarım 23 eder. 5 ile 18'i çarparım. Sonucum 90 olur. Bakın ne oluyor? Gitgide sonuçlar büyüyor. Devam. 6 ile 17'yi toplarım 23. 6 ile 17'yi çarparım. Sonucum kaç? 102. Sonra 7 ile 16'yı toplarım 23. 7 ile 16'yı çarptım. 112. 8 ile 15 topladım 23. 8 ile 15'i çarptım 120. 9 ile 14'ü topladım 23. 9 ile 14'ü çarptım sonucum 126. 10 ile 13'ü topladım 23. 10 ile 13'ü topladım 130. 11 ile 12'yi topladım 23. 11 ile 12'yi çarptım 132. Ondan sonra 12, 11 değil mi? 13, 10 diye geri yukarıya doğru döneceğim. Toplamın değişme özelliği olduğu için sonuçlar geri döndüğümde yine bunlarla aynı olacak. Yani bütün durumlara yazmış oldum. Şimdi bulduğum sonuçları yorumluyorum. Şimdi bana aralarında asal iki sayının toplamı verildiğinde bu toplamı toplananlardan bir tanesi 1 olacak şekilde parçalayarak yazdığımda çarpım ne oldu? En küçük oldu. Ama bana verilen toplamı ardışık iki sayının toplamı şeklinde yazdığımda çarpım ne oldu? En büyük oldu. Şimdi bana bu tarz sorular verildiğinde bunlar kalıp sorular. Aralarında asal iki sayının toplamı verildiğinde bunun çarpımının alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunuz dediğinde en küçüğü bulmak için toplananlardan birisi 1 olacak şekilde şu iki sayıyı çarpıp sonucunu bulacağım. En büyük değeri bulmak için de ardışık iki sayının toplamı şeklinde yazacağım bana verilen toplamı. Onları çarpacağım ve en büyük sayıyı bulacağım. Tamam mı? O zaman notlarımızı buraya yazalım.
Turuncuyla yazalım. Bunları kutu içine alıp notlarımızı şöyle yazalım buraya. Sayılardan biri 1 olacak şekilde toplamı yazarsak çarpım en küçük olur. Şuraya da yazalım. Şöyle biraz yukarıdan başladım yazmaya. Ardışık iki sayının toplamı şeklinde yazarsak, ardışık iki sayının toplamı şeklinde yazarsak çarpım en büyük olur. Evet. Sanırım anladınız. Gayet ayrıntılı bir şekilde çözdüğümü düşünüyorum. Siz tahtayı alın. Ben tahtamı silip bir sonraki soruya geçiyorum. Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.